Güzel bir pazar gününden herkese merhabalar diliyorum bayanlar. Bugün sizlere saçlarımı şekillendirmekte kullandığım Urban Care Shake Repair adlı bu ürünü tanıtacağım. Ee, bu ürün Curl Milk e, yedi yirmi dört Curl Milk Treatment Mousse Anti-Frizz Control adı altında geçiyor. Anti-Frizz Control genelde kıvırcık saçlar, asi saçlar, ipe sapa gelmeyen saçlar için kullanılan e, bir tabirdir arkadaşlar. E, frizz yani saçlar dalgalanır. Bunun için de bunları e, desteklemek ve bunu düzeltmek için de bazı e, ürünler kullanılır. Urban Care'in bu ürününde ise süt proteinleri kullanılmış. Süt proteinleri saçı yatıştırmakta. Böyle eğer saçlarınız benim gibi kıvırcık, söz dinlemez, asi ise ve ertesi güne bir bonus kafa şeklinde uyanmak istemiyorsanız eğer bu süt proteinleri saçlarınızı bir güzel yatıştırıyor ve içerisinde bulunan bu ürünün amino asitler de saçınızdaki keratine direkt etki ederekten saçlarınızı güzel bir hale getiriyor. Arkadaşlar ben kendi adıma konuşacak olursam ince telli, kırılgan, boyalı, ne bileyim her türlü kötü şeyi söyleyeyim aynen o saçlara sahibim. Yıllarca high-end ürünler kullandım. Schwarzkopf'tan tutun da işte Davines'e kadar, Davines'ten tutun da L'Oreal'e kadar, L'Oreal'den tutun da e, Kerastas'a kadar. Aslında isim vermek de çok doğru değil ama onlar da doğru yapsınlar kardeşim. O kadar para veriyoruz değil mi yani? Birçok ürün kullandım ve hiçbiri saçıma fayda etmedi. Tabii bunun yanı sıra e, kullandığım doğal ürünlerden bahsetmiyorum bile. İşte yılan yağı, susam yağı vesaire vesaire. E, ben banyodan çıktıktan sonra sevgili bayanlar, arkadaşlar saçımı bir güzel Organix'in önce e, bu argan yağıyla elimde ısıtıp güzelce saçlarımı yediriyorum. Ve bunu yedirme işleminden sonra saçlarımın ucuna Hask'ın keratin maskesi var, gratislerde satılan. Bunu yediriyorum arkadaşlar. Ve sonrasında saçımı toplayıp bir on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. on beş dakika hafif kuruyup nemli olduğu andan itibaren, hafif kuruma anını anladığımdan itibaren, andan itibaren saçlarımı öne doğru direkt bağını çözüp atıyorum. Ve ellerimle bukle yapar gibi bu köpüğü sıkıp yediriyorum. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama yarım saat sonra saçlarınız sanki kendinden maşalıymış, dalgalıymış gibi harika, harika ötesi bir saç yapıyor. İnanın abartmış değilim. Ama dediğim gibi saçlarınız eğer kıvırcıksa, yani düz saç ya da dalgalı saç için e, bu kadar etkili olacağını düşünmüyorum. Ama saçlarınız eğer kıvırcıksa bukleleriniz kendiliğinden doğal bir şekilde sanki maşa yapılmışçasına güzel bir şekilde görünüyor. Ben bu ürünü kendim de kullanıyorum kıvırcık saçlı, ince telli, yıpranmış saçlı biri olarak. Hem saçımı besliyor, hem kırık göstermiyor, hem de buklelerim çok doğal bir hale kavuşuyor. Bunu size de tavsiye ederim. Üzerinde de yazıldığı gibi milk